Tabur komutanı bizi odasına çağırdı. Ben, bir de bir asubay arkadaş var, Murat diye bir arkadaş var. İkimiz odasına çağırdı. Dedi ki, siz dedi on Kasım akşamına kadar hanımlarınızın başını açıp Maltepe Ordu Evi'ne geleceksiniz dedi.
Evet. Taktılar zaten.
Evet.
Hanıma taktılar.
Dedim ki komutanım, bak bende bir probleminiz varsa söyleyin.
Evet. Asker benim.
Evet, düzelteyim. Yani Necmettin sen şöyle bir kötü durumu var.
Kıyafetin yamuktur, bilmem nedir, şudur, bu.
Ha, zaten olunca cezayı veriyorsunuz.
Anında zaten.
<laughs> Zaten veriyorsunuz ama yine benden yani düzeltmemi istedi.
İşimi yapamıyorsam düzel.
He, varsa bana deyin ki yani bileyim ben. Israrla bunu soruyorum. Yok diyor. E diyor ki eşim üçüncü bir şahıs.
Eşin asker değil ki.
He, yani o ayrı bir olay da. Fakat ben onun başını örttüren ben değilim dedim. Ben evlendiğim zaman alay komutanım bana kefil oldu.
Evet.
Evlendiğim zaman benim eşim kapalıydı, tesettürlüydü. Annesi de bana bu şartlarla verdi. otuz beş yaşına gelmiş dedim ben. otuz beş yaşına kadar başını açmayan birine ben zorla başını açtırırsam bu zulüm olur dedim ben.
Eşinin kıyafeti yüzünden.
Dedim ki eğer benim zorumla kapandığını düşünüyorsanız, yani bana bu görevi veriyorsunuz ya, gönderin eşlerinizi, ikna etsinler, açsın başını. Ben karışmam.
Evet.
Yok diyor, annesini çağır, annesi ikna etsin. Dedim ya annesi zaten bana bu kızın verirken bu şartla verdi. Yani böyle bir şey teklif edersem alır kızını götürür dedim ben.
Evet.
Ama siz gönderin eşlerinizi. Arkadaş dedi ki komutanım dedi, biz dedi sokağa pantolonsuz çıkmamız nasıl bize ağır gelirse onların da başı açık çıkmaları o noktada şu anda dedi. İki kişi, iki, iki kişi orada oturduk orada karşı karşıya.
Öyle inanmış canım ya.
Dedim ki komutanım bakın siz dedim baş örtmek suç ise başını örten başka birisi, cezayı verdiniz başka birisi dedim ben. Ha. <laughs> Yani benim suçum ne dedim yani sıkıntıyı ben çekeceğim.
Ya ben mi kapıyorum peki? <laughs>
<laughs> Yani benden bir probleminiz varsa bakın tekrar ediyorum. Ben kendimi düzelteyim. Düzeltmiyorsam bana cezayı verin. Ama bir başkasının size göre suç işlemiş ise onun cezasını ben niye çekeceğim dedim ben.
E tamam.